Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şehitkamil Belediyesi'nin yeni yayımladığı zabıta memuru alım ilanı hakkında detaylı bilgi vereceğim. Başvuru şartları neler, hangi tarihler arasında yapılacak, sınav süreci nasıl işleyecek hepsini tek tek anlatacağım. İlk önce ilanı açalım. Şehitkamil Belediye Başkanlığı elli zabıta memuru. Tarihler on sekiz Eylül yirmi dokuz Eylül arası. İlana girdim. Öncelikle kadrolardan bahsedelim. Mimarlık, mühendislik bölümleri, şehir ve bölge planlama, iktisat, işletme, kamu yönetimi gibi birçok farklı lisans mezunu için zabıta memuru kadroları açılmış durumda. Peki genel şartlar nedir? Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, erkek adaylar için askerliğe ilişki bulunmamak, otuz yaşını doldurmamış olmak, erkeklerde en az bir altmış yedi, kadınlarda en az bir altmış boy şartını sağlamak ve K P S S'den en az altmış puan almış olmak gerekiyor. Başvurular dediğim gibi on sekiz Eylül iki bin yirmi beşte başlayacak ve yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar devam edecek. Başvurular sadece şahsen yapılacak. Sınav sürecine gelecek olursak adaylar önce K P S S puanlarına göre sıralanacak. Daha sonra yirmi ile yirmi üç Ekim tarihleri arasında Gaziantep'te sözlü ve uygulamalı sınav yapılacak. Sözlü sınavda Anayasa, Atatürk ilkeleri, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ve mahalli idarelere ilgili mevzuat sorulacak. Uygulamalı sınavda ise hem mesleki bilgi hem de sportif dayanıklılık ölçülecek. Mesela bakacak olursak niteliği demiş, mimarlık lisans programından mezun olmak, daha sonra çevre mühendisliği lisans programından mezun olmak, gıda mühendisliği, inşaat mühendisliği, bu şekilde kısımlara ayrılmış. Bakabilirsiniz. Genel şartlardan bahsettik. Daha sonra başvuru özel şartlar demiş. Ee, K P S S puanı almış olmak bahsettik. Daha sonra boy ve kilo ve otuz yaşını doldurmamış olmak. Başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler demiş. Başvuru esnasında adaylar bu siteden, e, elektronik ortamda dolduracakları, çıktısını alıp imzalayacakları başvuru formuna aşağıdaki belgeleri ekleyeceklerdir. Neymiş mesela hangi kadroya başvuracağına dair dilekçe, nüfus cüzdanı, kimlik kartının aslı ve kurumumuzca onaylanmak üzere, e, fotokopisi bir adet demiş. Diploma, mezuniyet. Daha sonra yabancı okul mezunları için denklik belgesinin aslı veya, e, noter onaylı örneği, K P S S sonuç belgesi. Son altı ay içerisinde çekilmiş üç adet vesikalı fotoğraf demiş.
Başvuru yeri, tarihi, şekli ve süresi adaylar sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmek için bu tarihler arasında mesai bitimine kadar yukarıda sayılan belgeler ile birlikte boy ve kilo ölçümü yaptırmak üzere Şehitkamil Belediyesi Başkanlığı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü Sanayi e, adresine şahsen müracaat ederek başvuru sürecini tamamlayacaklardır. Özetle arkadaşlar, Şehitkamil Belediyesi bu yıl farklı bölümlerden mezun adaylar için zabıta memuru alımı yapıyor. Eğer şartları sağlıyorsanız bu fırsatı kaçırmadan başvurunuzu yapın. Resmi duyurular ve sonuç listeleri belediyenin internet sitesinde yayınlanacak. Herkese başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.